Temizlik ve çevre düzeni sizce yeterli mi? Ne gibi önlemler alınmalıdır diye sorduk. İşte mikrofonumuza gelen cevaplar.
Yeterli değil. İnsanların bilinçsizliği, belediyenin de suçu var.
İkisinin de suçu var.
İkisi de suçlu yani.
Ne gibi önlemler alınmalı sizce?
Ne gibi önlemler alınması lazım? İnsanlar biraz insanlaşsa herkes caddeye atıyor, sokağa atıyor. Sabah o sokaklarda, Ulu Cami'nin oralarda çöpte geçemişsin. Kokuda rahatsız olursun. Yani belediyede biraz erkende bir davranması lazım.
Abi ben taksiciyim Diyarbakır'da. Zaten gittiğimiz her sokakta, bazı sokaklarda genellikle Huzurevleri Mahallesi, otogar kavşağı ve bu pazar kurulan sokakların daha sonrasında temizlenmemesi hakkında bayağı bir şikayetler bize de geliyor. İşte nereye başvurabiliriz, ne yapabiliriz gibisinden yolcularımız bize de soruyor. Belediyemiz çalışıyor, çalışmıyor değil ama bazı konuları, bazı yerleri elden geçirmek tekrar tekrar aleyhlerine olur. Güzel işler için devam edebilirler yani. Tabii ki tek kişiye suç yönetmemek lazım. Belediye işini yapar, sonrasından arkasını döndükten sonra insanlarımız da görüyor zaten işçinin orayı temizlediğini. Daha sonrasında toplum bilincinde orayı bizim de temiz tutmamız lazım.